Bir zamanlar yemyeşil asma bahçeleri, çağal çağal akan nehirleri ve seke seke çaydan geçen ceylanlarıyla bir yeryüzü cenneti olan Avustralya, büyük bir kuraklığın pençesinde acınası bir toprak yığınına dönüşmüştü. <clears throat> 60 yıldır tek bir damla yağmur yağmamış, seller akmamış, Arap kızları camdan bakmamıştı. Ve sonunda batıya göç etmeye karar verdiler.
Kayıtlarınıza göre ömür boyu hapis cezanızın 40 yılını tamamlamışsınız. Sizce ıslah oldunuz mu?
Islah olmak mı? Bir düşüneyim. Aslına bakarsanız bunun ne demek olduğunu bilmiyorum.
Bunun anlamı topluma karışıp dürüst bir insan olarak yaşamaya...
Tamam, ne demek olduğunu biliyorum evlat. Bence bunun hiçbir anlamı yok. Politikacılar için olabilir. Bu sayede senin gibi gençler de takım elbise giyerek bir iş sahibi oluyorlar. Asıl bilmek istediğiniz nedir? Yaptığım için pişman mıyım?
Pişman mısınız?
Pişman olmadan geçirdiğim bir gün bile yok. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum, sana inandım, sana sığındım. Senin rızkınla orucumu açtım. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyete.
Uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı eski bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler.